Herkese selamlar. Evet, yeni bir yorumla karşınızdayım arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar. Evet arkadaşlar, açılıma başlıyorum. Dileğinizi tutun bakalım. Benim güzel enerjilerim güzel koçlara gitsin. Çok ilginç haftalardan bir tanesi. Tabii koçların da çok önemli etkiler alabileceği bir dönüşüm dönemi diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bu dönüşüm çok birçok yönden olabilir. Sadece kariyer yönünden değil sevgili koçların. Öncelikle bakın arkadaşlar, bir dinozor sembolü görüyorum. Şimdi dinozor eski çağ hayvanları olduğu için arkadaşlar, tabii dinozorun bir anlamda da gücü sembolize eder. Ama aynı zamanda dinozor bazı kişilerin, geçmişe dair bazı kişilerin silinmediğini de işaret eder. Burada bir yedi sayısı, L harfi, F harfi var. Bir de tam harflerin olduğu yerde kalp çıkmış arkadaşlar. Şimdi bu ne olabilir? Tabi bu, bu kişiyle ilgili ya da isminin içerisinde L harfi olabilir. F harfi olabilir. Bunlar bu kişinin isminin içerisinde olabilir. Burada bu, bu arada arkadaşlar bir boğa burcu bu. Onu da söyleyebilirim. Yani bir boğa sembolü, boğa burcundan birisi olabilir. Bir de burada kadın e, sembolü çıkmış. Şimdi kadın doğurganlığı sembolize ettiği için, yani e, aile yaşamının da düzenli olabileceğini de sembolize eder. Yani kadını hatta rüya tabirlerinde eskiden kadını çok iyi olarak tabir etmezlerdi. Alakası yok arkadaşlar. Yani her şuna dayanarak tabii söylüyorum da hani herkes bir şey söyleyebilir. Tabii rüya tabircisi değilim ben. Ama numerolojik ya da sembolik olarak baktığımızda kadın doğurganlığı sembolize eder. Aynı zamanda yani bir ilişkinin devamlılığını da sembolize eder. Burada kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa güzel haberleri işaret eder ama çok hızlı olmayıp da yavaş gelebilecek bazı durumları da sembolize eder arkadaşlar. Yani bir şeyler yavaş olsun da, çünkü hızlı olabilecek şeylerin tadı olmaz. Bazı şeyler illaki yavaştan geliyorsa da vardır bir sebebi. Ya o yüzden sabır göstermek lazım bazı şey. Şimdi bu, şunu biraz açmak lazım. Bu ilişkinizle ilgili konular olabilir. Ya da parayla ilgili. Şimdi koçların ben doğum haritasına da baktığımda özellikle arkadaşlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonuna geçişte e, çok ilginç bir dönem. Yani hiç beklemediğiniz anda bile bir anda işiniz, işlere bile yetişemezsiniz. Yani size öyle söyleyeyim. Öyle bir döneme giriyorsunuz. Kariyeriniz yönünden çok yoğun bir dönem. Şimdi koçların tabii ilişkileri, ilişkilerinde hareketli bir dönem illaki olacaktır.
Fakat çok seçici olacaklar koçlar yani bu dönemden sonra. Çünkü artık yeterince ben şundan bundan e, sahtekarlıklarından işte e, yalancılığından işte bilmem şusundan tabii koçlar da bıkmış durumda olabilirler bu anlamda. E, o yüzden biraz partner seçiminde daha titiz olacaklarını düşünüyorum. Şimdi bu neden böyle? Neden bu etkiler olacak? Burada arkadaşlar kaplumbağanın yanı sıra bakın bir de burada gemi sembolü var. Yani siz yurt dışı ile ilgili ya da bir ticaret herhangi bir şey yapıyorsanız bunlarla ilgili hayatınızda bir gelişme de olabilir. Yani ya da zorunlu olarak iş nedeniyle gidebilirsiniz. Yani böyle bir durum olabilir. Ama üzerinizde çok göz var, onu söyleyeyim. Biraz bunlara dikkat edin. Sıralı sıralı bir haberler gelebilir size. Kuşlar böyle kuş sürüsü çıkmış arkadaşlar. Yani bunlar birden de gelebilir ama böyle ardı ardına da bu haberler gelebilir. Beklediğiniz bir iş haberi ya da parayla ilgili bir alacağınız bir şeyiniz varsa bunun haberi de gelebilir. B harfi çıkmış. Bir de soru işareti var burada ama bu kişiyle ilgili soru işaretleriniz olabilir. Sevgili koçlar. Terazi burcu sembolü var. Balık burcu çıkmış. Bir de köpek balığı sembolü var. Evet, balık burcu ve terazi, bunlar yükseleni ya da ay burcu olan kişilerle ya bir tanışma durumunuz var ya da bu kişilerle arkadaşlar siz bir yola da gidebilirsiniz. Çünkü yollar, üç tane yol var, bu ikisi birleşiyor. Giden yolların N harfi çıkmış, maske çıkmış. Yani birilerinin dediğim gibi bir e, şeylerini göreceksiniz ve belki de o ilişkiden de vazgeçebilirsiniz arkadaşlar. Hani bir yanlışını görüp işte bu kesinlikle bu huyları bana uymaz. Yani ben bundan çok işte şey oldum. O yüzden yolunuzu da değiştirebilirsiniz yani. Böyle bir şey yapma ihtimali koçların yüksek. Çünkü koçlar biraz sert mizaçlılardır. Aslında şey göründüler. Koçlar sert mizaçlılığından ziyade koçtaki olan samimiyeti kurduğunuz zaman Koç burcu birdenbire bir meleğe dönüşür yani arkadaşlar. Yani Koç burcunun özellikle şey öyledir. Yani kadının da erkeğin de biraz yok ama hani kadının da fazlasıyla var bu. İlişkiler yönünden, e, bağlanma yönünden Koç burcu kadınları gerçekten tehlikelidir o anlamda, onu söyleyeyim. Yani bizi izleyen erkek e, izleyicilerimizle yani bunları bilerekten arkadaşlar. Yani tabii herkes kendi yönünü bulacak, kendi birlikte uyum sağlayabileceği kişiyle tabii ki birlikte olacak. Yani doğal olarak böyle.
S harfi çıkmış bir de arkadaşlar. Bu da tabi isminin içerisinde olabilir saydığım burçların. Yalnız burada aslan da var. Aslan sembolü de var. Bir aslan burcunda birliktelik ya da herhangi bir şey varsa bununla ilgili de olabilir. Yani gideceğiniz yerde ya bu kişiyle ya tanışacaksınız ya da hayatınızda var. Çünkü burada yolda çıkmış ayrı ayrı. Bir yol kapalı. Bir tanesinden vazgeçtiniz büyük ihtimal. Yani gideceğiniz bir şeyden ya da bir anda bundan vazgeçmiş de olabilirsiniz. Şimdi koçların e, bu tabi kariyerinizdeki arkadaşlar, tabi bu değişimlerin olmalarının sebeplerinden bir tanesi de şimdi on iki, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. on iki on dört Aralık arası. Bugün dokuz Aralık. Şimdi e, ilginç bir hafta. Neden? Çünkü daha hiçbir zaman bugünlere gelinmeyecek bir çağ bitiyor neredeyse. Şimdi geçtiğimiz haftanın Dolunay İkizler Burcu'nda gerçekleşti. Yani ay sonunda tabii yirmisinde yeni bir ayında gerçekleşeceği, yani yeni ay burcunda da bir İkizler Burcu'ndaki tabii Dolunay sizi bayağı bir salladı yani. Hani gerçi hem hepimiz hemen hemen böyle bir salladı. Yani enerjimiz bir değişti. Çünkü ikilem düşünceler arasında böyle bir sıkışıp kalmışlık. İkizleri yani biliyorsunuz yani her yönden her alanda kendini göstermek isteyen tabii böyle interaktif bir burç olduğu için de şimdi Dolunay girdiği zaman arkadaşlar Koç burcunda etkisi değişiyor. Yani konuyu böyle toksik bir şekilde de patlatabilecek durumlar olabiliyor. Yani ilişkinizde ya da başka şeylerde, ama muhteşem bir şekilde de ikizlerin tabii ne yapacağı hiç belli olmayacağı için de Dolunay bize hala etkisinde gösterebilir. Şimdi yükselen koçlar bu anlamda bilinçaltınızı etkiledi bir kere bu. Yani balıktaki Satürn'ün retro yapması özellikle ayın on birinden sonra arkadaşlar, yani Perşembe günü Neptün retrodan kurtulacak. Yani Satürn'le birlikte Cuma günü Yay burcuna bir geçiş yapacak. Şöyle baktığımız zaman yine hafiften bir gerginlik var ama bir hafta öncesi kadar gergin de tabi değilseniz. Yani Venüs aynı zamanda Merkür ve Mars'ın Güneş'in Yay burcunda tabi Cuma'dan sonra oldukça ilginç bir konumun içinde olabilirler. Koçlara baktığım zaman da yükselen koçları tabi ne olacak? Tabi özellikle bir kariyer evinizde, tabi iş eviniz, tabi böyle yapmanız gereken o kadar çok coşkulu bir şey var ki arkadaşlar. Her şeyi yapmak istiyorsunuz. Haftanın tabi ikinci günü, ikinci yarısına kadar da böyle böyle değişik acayip durumlar tabi işte çarşambadan itibaren perşembeye kadar relax gideceksiniz. Yani kendinizi düşüneceksiniz, çevreniz Şöyle bir bakıyorsunuz, yapmanız gereken tabii yarım kalmış işlerinizi tamamlayacaksınız. Biraz böyle bir rahatlar. Fakat bu iş ilişkilerinizle ilgili, para, para ile ilgili konular Perşembeye kadar çözümleyeceksiniz. Tabii çözümlemeniz de sizin için açınızdan iyidir. Perşembeden sonra rahatlık böyle bir olacak arkadaşlar ama coşku tabii dokuzuncu ev, orada bir Venüs olacak, Merkür'ün Mars olacak. Tabii Güneş'le birlikte size çok güzel bir açı yapacak. Bu açılar böyle bizi biraz yorsa da ateş enerjisi, tabii siz de bir ateş burcusunuz. Yani Aslan da bir ateş burcu ama tabii yaydaki ateş burcu. Bunların arasında müthiş bir üçgen var. Yani Plüton arkadaşlar, çok güzel etki alacaksınız. Yani sonuç olarak baktığımızda muhteşem bir enerjinin içerisinde hızlı bir gelişme, olaylara sonuca yönelme, yani nokta atışlar yapma, sonuç odaklı kendinizi böyle bir e, kasacaksınız arkadaşlar. Bu tabii bu kasıntılık biraz sertlik de yapsanız, çünkü bu yay burcundaki gezegenler çok coşkulu, böyle size meydan okuma, ben bileceğim, ben yapacağım, böyle ben isterim. Bunu da güzel bir şekilde tabii yapacaksınız ama koçların Kovadaki Plüton'dan güzel bir destek alması, kendinizi iyi bir şekilde, yatıştırıcı bir şekilde enerjinizi toplayacaksınız arkadaşlar. E, bu arada tabii Jüpiter'in dördüncü evinizde tabii retro yapacak. Böyle bu evle ilgili tadilat durumlarını bir gözden geçirmeniz lazım. Daha da güzel şeyler olacak. Ev alma, ev satma, evinizi değiştirme, bunlar çok önemli ama haftanın odak konusu kendi yeteneklerinizi önemli konularda bir level atlayacaksınız arkadaşlar. Yani neyle noktalayacaksınız? Tabii koçların ben biliyorum, ben başarıyorum. Beklediğim noktalara ulaştım hamleleriniz iyi olacak arkadaşlar. Tabii böyle. Ee, bu hamleleri doğru kullanıyorum diyeceksiniz. Kimseye de ufak bir prim vermeyecek koçlar zaten bu anlamda dominanttır çok. Yani gücünüze güveniyorum diyorsunuz arkadaşlar. Evet, haftanın özeti böyledir diyebilirim sevgili arkadaşlar. Yani sembollere de baktığımda aslında birçoğu hepsi birbiriyle çok uyumlu arkadaşlar. Yani burada yalnız yılan sembolü de var. Evet, dediğim gibi gizli bazı şeyler de çıkabilir. Ama siz nabza göre şerbeti öyle o şekilde vereceksiniz sevgili koçlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Dileğinizi bir tutun bakalım sevgili koçlar. Benim güzel enerjilerim güzel koçlara gitsin şimdiden.
Evet. Evet, dileğinizi tutun bakalım arkadaşlar. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve video sonunda da yorum yapmayı unutmayın. Hype'den de bize oradan puanı verebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'un yeni özelliği biliyorsunuz ki. Hype özelliği YouTube'dan yeni puan verme. Güzel bir özellik. Buradan da puan verebilirsiniz. Şimdi sevgili koçlar, burada arkası dönük birisi çıkmış. Yani size kendini aslında çok da böyle göstermeyen birisi de bu öyle birisiyle de ya tanışacaksınız ya da bu kişi hayatınızda da olabilir. Yani bununla ilgili bazı şeyleri de öğrenebilirsiniz. Kulağınıza gelebilir. Evet, balık sembolü var. Kaplumbağa gene çıktı bu arada. Bir kaplumbağa sembolü var arkadaşlar. Güzeldir bu. At nalı var. Şansı sembolize eder. Yay burcu sembolü var burada bu arada. Bir yay burcu da olabilir. Tanışacağınız kişilerden birisi. Şimdi bu para konularında şunu söyleyebilirim. Koçların güzel bir dönemi. Neden? Bakın burada sekiz sayısı var arkadaşlar. sekiz de bolluk sayısıdır ve sonsuzluk sonsuzluk sembolü de yani iş ya bir işte çok uzun süreli bir süreç olacak ya da ilişkinizde çok uzun süreli bir süreç olabilir arkadaşlar. Sonsuzluğun sembolü budur. Evet, herkese güzellikler diliyorum sevgili koçlar. Evet arkadaşlar, yorumum bu hafta bu kadardı. Ee, lütfen e, kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi destekleriniz bizler için, videonun devamlılığı için önemli. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.